Zahide. Hayır olsun.
Ben sana yemek yapmıştım. Kusura bakma biraz geç oldu ama.
Ne kusuru ne geç olmaz. Niye zahmet ettin Zahide? Ben hallediyordum bir şekilde. Yorma sen kendini.
Ya olur mu öyle şey? Ayrıca işte zahmet olmadı. Yani kendine iyi bakman lazım.
Sağ olasın. Gel beraber yiyelim diyeceğim ama o da olacak bir gün inşallah.
İnşallah. Sefer. Ben gündüz olanları biliyorum. Yani hiç Fikret'in bu kadar ileri gideceğini düşünememiştim. Demek ki kafayı seninle bozmuş ve bunun olmasından korkuyordum. Ya bu iş nasıl çözülecek bilmiyorum ama. Kurban olayım kendine dikkat et, olur mu?
Sen yanımda, bu kasabalı da arkamda olduğu sürece hiçbir şey yapamaz bana evvelallah.
Öyle oldu.
Zahide, benim aslında aklım çocuklarda. Daha çok da Erkan'da. Yani onlar üzülsün, kırılsın istemiyorum hiç.
Ben inanıyorum. Çocuklarım da en kısa sürede görecekler senin ne kadar iyi bir adam olduğunu, ne kadar merhametli olduğunu. Ben seni bir seviyorsam onlar iki sevecek. Ama biraz zamana ihtiyaçları var.
İnşallah Zahide. İnşallah.
İnşallah. Sözümüz söz.
Sözümüz söz.
Hadi sen yemeğini soğutma, ben de eve geç kalmayayım. Kal sağlıcakla.
Sağ olasın. Zahide. Hep var ol sen, değil mi?
Sen de Sefer. Sen de hep var ol.